2 hafta önce Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Efsuncu Baba romanı ile ilgili bir inceleme yayınlamıştım. Bu videoda da Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adam romanında Abdülhamit övgüsü ve İttihat Terakki eleştirisiyle ilgili bir video çekeceğiz. Ama bunu biraz soru cevap tarzında sohbet gibi yapalım dedik. Sağ olsun Ahmet Hocam da beni kırmadı. Videolara eşlik edecek. Bundan sonra da Ahmet Hocam'ın eşlik ettiği yeni videolar çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah başarılı oluruz kardeşim.
İnşallah. Nihal Atsız Ahmet Hocam da bizim ortaokul hatta ilkokul yıllarından beri aşina olduğumuz bir isim. Onun kitaplarıyla büyüdük diyebiliriz. Hayatımıza belli noktalarda büyük etkiler bırakmış, büyük faydası olmuş bir yazar. Onun romanları da başucumuzda bulunurdu. Bugün
Önemli bir düşünce adamı gerçekten.
kesinlikle, bugün de yeni bir konsepte başlamışken Ahmet'le birlikte romanın tarihi tahlilini yapmaya çalışalım dedik. Kitaptan belli bir bölümü.
Romanda Selim Pusat'ın Ayşe ile konuştuğu bölümde İttihat Terakki ağır bir şekilde eleştiriliyor. Şimdi bu konu üzerinde biraz konuşalım.
Tabii hatta bu eleştirinin yanında bir de Abdülhamit'e tarihçi kimliği dışında bayağı duygusal yaklaştığını görüyoruz bu kısımda.
Evet, kendisi Abdülhamit konusunda gerçekten olumlu düşüncelere sahip. O yüzden bu konuya biraz değinmek gerekiyor. Nedir ne değildir diye. İstersen sorularımızla başlayalım.
Olur Ahmetciğim, sen sorularını söyle. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım.
Atsız resmi tarih diye adlandırdığı tarih yazımının Sultan II. Abdülhamit için II. Abdülhamit çok kötü bir adamdır. Çünkü tarih Sultan Hamit'le sadrazamını bize onların düşmanları olan hürriyetperverlerin ağzı ve gözüyle anlatıyor. Ve eşrefi mahlukat sayılan fakat hakikatte bir sürüden başka bir şey olmayan insanlar da bu şahane safsatayı kabul ediyor. Acaba Sultan Hamid'in gözüyle tarih yazılsaydı hürriyetçiler için verilen hüküm ne olacaktı diyor. Sence Abdülhamit dönemi ve sonrası tarih Atsız'ın hürriyetçiler olarak kastettiği İttihatçılar ve onların bakış açısıyla mı yazıldı?
Bu soruya ilk başta Atsız'a hak vererek başlayabiliriz. O da şu şekilde olur. Abdülhamit döneminde yetişmiş el kalem tutan isimlerin çoğu Abdülhamit'e muhalifti. Tabi bu kişiler de Abdülhamit'ten sonra onun dönemini yazdığı için Abdülhamit'e dair olumsuz bir tarih anlayışı geliştirmiş olabilirler diye bir yorum yapılabilir.
Yani onların bakış açısıyla yazıldı diyorsun, doğru mu?
Şimdi şöyle, muhalif isimlerin bakış açısıyla yazıldığı doğru ama İttihatçılar konusunda biraz sonra bir parantez açacağım. Cumhuriyet'in ilk döneminde Abdülhamit'e karşı aşırı bir önyargı var. Geçmişte benim gördüğüm bir ilkokul kitaplarında okutulan ders kitabı vardı. Büyük ihtimal Atatürk döneminde çıkmış bir kitaptı. Kitapta bir Abdülhamit görseli var. Görselin altında şöyle yazıyor. Uyanık gençliği boğan, zindanlarda çürüten Yıldız Baykuşu Abdülhamit diye yazıyor kitapta. Abdülhamit'e bakış açısı bu şekilde. Ama
Ağır bir itham tabii baktığın zaman.
kesinlikle, ama bunu tamamen İttihatçılara, yani ben burada aslında hürriyetperver diye kastettiği kişilerin İttihatçılar olduğunu düşünüyorum. İttihatçılar ana kadroyu bu şekilde itham edemeyiz. Çünkü şöyle bir durum var. Tarih yazımı Sultan Abdülhamit'e bir insafsızlık yapmışsa İttihatçılar en az 5 insafsızlık yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü İttihat Terakki 1918'de Mondros Mütarekesi'nden sonra iktidardan çekiliyor bildiğin gibi senin de. O dönem İttihatçıların en büyük karşıtları olan Hürriyet İtilafçılar İstanbul'da iktidara geliyorlar. Başlarında kim var? İttihatçılara bulanık diyen, tırnak içinde İttihatçılara bulanık diyen Sultan Vahdettin var. Bir de Anadolu tarafı var. Milli mücadele başladığı zaman Ankara hükümeti.
Ankara hükümetinin içinde İttihatçılar bulunmasına rağmen özellikle Enver Paşa'ya karşı olumsuz bir yargı var. Talat Paşa şehit olduktan sonra Enver Paşa tüm İttihatçıları tek çatı altında toplar, Anadolu'ya gelip milli mücadelenin başına geçer diye bir endişe duyuluyor.
Evet.
Bu sebeple de Enver Paşa'ya karşı Anadolu'da bir kara propaganda yazılmaya başlıyor. Hatta bunu örnek olarak Köprülü Şerif'in yazdığı bu Sarıkamış'la ilgili kitap gösterilebilir. Enver Paşa yüzünden 90 bin şehit verildi diye bir iddia ortaya atılıyor ki resmi verilerde 90 bin şehit çok afaki, böyle bir sayı olmadığı biliniyor. Ama o dönem Anadolu halkını ya da milli mücadele taraftarlarını Mustafa Kemal Paşa'nın yanında tutmak için, Enver Paşa'ya da mesafeli olmaları için böyle bir propaganda yoluna gidiliyor. Ya da Cumhuriyet'in kurulduğu dönemden örnek verelim. Yeni rejim de İttihat Terakki'ye karşı çok mesafeli. Bunu nereden biliyoruz? İzmir suikastıyla birlikte başlayan 1926 yargılamalar var. Bunun Ankara'ya İttihat Terakki'nin tasfiyesi, önemli İttihatçı isimler, burada Cumhuriyet rejimiyle barışık olduğu düşünülmeyen isimler yargılanıyor ve çoğu idam ediliyor. Yani İttihat Terakki komple 1918'den 26'ya kadar geçen o 8 yıllık süreçte tamamen tasfiye ediliyor ve İttihatçıların kendi tarih tezlerini yazabileceği bir zemin oluşmamış oluyor. Yani görüldüğü üzere İttihatçıların kendi tarih tezlerini ortaya atacağı bir zemin oluşmamış. Yani bu durumda Sultan Abdülhamit ve dönemini İttihatçı gözüyle yazılmıştır diye söylemek pek mümkün görünmüyor.
O zaman etkili olmuştur ama %100 değil diyebiliriz.
Tabii ki zaten profesyonel tarihçiler tarih yazımını dönemin siyasi düşüncelerine göre şekillendirmezler. Yani atıyorum bir nutuk kitabı tarihçiler için ana kaynak değildir. Niye? Çünkü siyasi bir yorumdur ya da bir gazete yazısı. Aynı şekilde Abdülhamit'e muhalif isimlerin yazdığı muhalif yazıları da o döneme birinci el kaynak diye sunamayız. Ama bize bir görüş bildirir tabii ki bu yazılar.
Anladım kral. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim.
İkinci sorumuza geçelim. Atsız bir yerde diyor ki malum ki Sultan Hamid'in siyasi idam yapmadan 30 yıl ayakta tuttuğu imparatorluğu. Böyle bir cümlesi geçiyor.
Hı hı.
Gerçekten o siyasi idam yapmadığı doğru mu?
Sultanahmet dönemine baktığımızda siyasi idamları bırakalım. Adi suçlara bile idam yapıldığı çok nadir görülüyor. Benim bildiğim bir kadın bir de iki kişi var. Bu cinayet hükmünden idam edilen. Onun dışında çoğu suçları sürgünle ya da hapiste cezalandırıyor. Siyasi idam yapmamış kısmında bence ufak bir nüans var. Burada Mithat Paşa'nın nasıl öldüğü bize büyük bir örnek oluyor. İşte sürgününe, hapsine ve ölüm şekline baktığımızda padişahın dolaylı yoldan öldürttüğünü söyleyebiliriz. Sen de bildiğin üzere Mithat Paşa'yı Sultan Abdülhamit, amcası Abdülaziz'in katlinin faillerinden, azmettiricilerinden biri olarak görüyor. Bir de istisnası var mıdır bilmiyorum. Osmanlı tarihinde padişah kanı dökenlerin çoğu ölmüştür. Yani bir padişah tahta indirip onun ölümüne sebep olanların çoğu daha sonra ölmüştür. Bu şekilde Mithat Paşa'nın da aynı akıbete uğradığını ben düşünüyorum ki çoğu tarihçi de aynı fikirdedir. Bu da Abdülhamit'in bize dolaylı yoldan siyasi idam yaptığını gösterebilir.
Doğrudan olmasa bile o zaman dolaylı olarak siyasi idamlar yapıldı denebilir. Sürgün şartlarından kaynaklı.
Çünkü burada bir intikam meselesi de olduğu bariz belli.
Uğursuzluk geliyor başlarına muhtemelen tahttan indirenlerin.
Kesinlikle.
Osmanlı hanedanının ahı tutuyor olabilir.
Hanedan kendi kutsiyetini bu şekilde koruyor da olabilir.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir yerde hürriyetçi takım siyasi idamlar korkunç istibdatlar arasında ve 10 yılda tasfiye ettiler diyor Atsız. İttihat Terakki Cemiyeti 10 yılda devleti tasfiye mi etti Atsız'ın dediği gibi? Bu konuda ne düşünüyorsun?
İttihat Terakki devlet 10 yılda çökertti lafı bence külliyen yanlış. Neden dersen 1908 senesinde İttihat Terakki meşrutiyeti geri getirerek bir ihtilal yapıyor ama devletin başına doğrudan gelmiyor. İttihatçıların iktidarı tamamen ellerine alması 1913 senesi, yani meşrutiyet ilanından 5 yıl sonra. O zamana kadar hükümetin başında hep Sultan Abdülhamit devrinin paşaları var. İttihatçıların başa gelmesi Sultan Abdülhamit paşalarından Kamil Paşa'yı 1913'te Baba Ali Baskın'ı indirmeleriyle olur derler ama Kamil Paşa'dan sonra gelen Mahmut Şevket Paşa dönemi de tam İttihat Terakki iktidarı değildir. Ancak Mahmut Şevket Paşa'nın ölümünden sonra İttihat Terakki tamamen iktidara hakim oldu diyebiliriz. Onun peşine de zaten çıkması kaçınılmaz olan Birinci Dünya Savaşı çıktı ve savaşta yenildik. 1918'de de İttihat Terakki hükümetten çekildi. Yani 10 yıl boyunca bir fiil İttihat Terakki ülkeyi yönetmiş değildi.
Sultan Abdülhamit döneminin paşaları, izleri devam ediyordu diyorsun yani.
Yani hani direkt Abdülhamit dönemi olduğu gibi devam etmiyor tabii. Ülkenin rejimi değişmişti. Anayasa tekrardan yürürlüğe girmişti. Meclis açılmıştı ama iktidarın başında bulunanlar yine Sultanahmet devrinin paşalarıydı ve İttihat Terakki dışarıdaydı. Hükümet denetleyici mekanizma rolü oynuyordu. Halaskar Zabit Han gibi dönemlerde İttihat Terakki biliyorsun tamamen dışlandı. Ki bu süreçte Balkan Savaşı da patladı biliyorsun. Bir yanlış algı vardır, Balkan Harbi'nde de İttihatçılar yüzünden oldu diye. Balkan Harbi başladığında İttihatçılar iktidarda falan değillerdi. Hatta askeri İttihatçıların önemli bir kısmı Trablusgarp Savaşı'nda savaşıyordu.
Diğer sorum da bununla alakalı olacaktı zaten. Atsız bir yerde hürriyet kahramanlar ortaya fırlamasaydı da Abdülhamit yerinde kalsaydı Balkan Harbi çıkmayacaktı. Çıksa bile Abdülhamid'in siyasi dehası Balkanlıların arasına tefrika sokacak ve belki birini kendisine çekecekti. Çekmese bile memlekette hürriyet yani partizanlık yani hastalık olmadığı için Türk ordusu normal kuvvetiyle ve tabii bir netice olarak Balkanları birkaç ayda yenecek ve Abdülhamit onlardan hiçbir toprak almamak suretiyle Avrupa'nın gözünü boyayarak Balkan muvazenesini eski halinde tutacaktı. Atsız'ın dediği gibi Balkanların Osmanlı hakimiyetinde kalması mümkün müydü Abdülhamid'in idaresinde? Özetle şunu söyleyeyim. Yani Sultan Abdülhamit olsaydı Balkanlar Osmanlı hakimiyetinde kalır mıydı? Bu mümkün müydü?
Bu görüşe de benim bir tarihçi olarak katılmam mümkün değil. Zaten İttihat Terakki Sultan Abdülhamit dönemindeki Balkanlardaki kargaşanın bir nedeni olarak doğdu. Biz buna tarihçi olarak Makedonya meselesi deriz. Makedonya meselesini ortaya çıkardığı şeylerden birisi de İttihat Terakki Cemiyeti. Balkanlarda yaşayan, çoğunluğu askerlerden oluşan Sultan Abdülhamit karşıtı kişiler mevcut iktidarın batılı devletlere karşı verdiği tavizlerden ve Balkanlardaki meseleleri çözememesinden dolayı ellerini taşın altına koyarak 1906'da Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyorlar. Yani bugün İttihat Terakki dediğimiz cemiyeti orada kuruyorlar. Bizde yanlış bilinen bir şey vardır. 1898'de kurulan İttihat Terakki bugün burada konuştuğumuz İttihat Terakki'dir diye. Bu ikisi ayrı cemiyettir. 1906'da Balkanlarda kurulan İttihat Terakki daha sonra Avrupa'daki muhaliflerle birleşerek tekrar İttihat Terakki Cemiyeti adını almıştır. Sultan Hamit'in politikaları Balkanlarda başarılı olsaydı böyle bir hareketin doğmasına da gerek kalmazdı. Çünkü İttihatçıların en büyük motivasyonu Balkanları Osmanlı'nın elinde tutmaktı. Atsız diyor yani Sultan Hamit Balkanlı unsurlar bir arada tutardı diye. Bence asla tutamazdı. Sultan Hamit'e Balkanlarda Türkleri saymazsak en fazla bağlı kesim Arnavutlardır. Onların bile yarı yarıya belki daha fazlası ayrılıkçılardan oluşuyordu ki Osmanlı'ya sadık Arnavutların da çoğu zaten daha sonra İttihat Terakki çatısı altında Osmanlı'ya sadık bir şekilde yaşamaya devam ettiler.
O zaman Abdülhamit tahtta olsaydı da Balkanların kopması engellenemezdi diyoruz.
Ya öyle tabii, hani şöyle olsaydı böyle olsaydı diye tarih konuşulmaz ama görünen köy kılavuz istemez diye de bir laf var. Ya Balkanlardaki o kargaşa olmasaydı, Makedonya meselesi olmasaydı İttihat Terakki niye kuruldu?
Doğru.
Ya da Abdülhamit dönemi güllük gülistanlık o zaman Balkanlarda niye böyle bir ayrılıkçı durumlar vardı? Çeteler kol geziyordu.
Aynen öyle. Diğer sorum. Atsız bir yerde Balkan muvazenesi bozulmadığı için de bu muvazenenin bozulmasından doğan Birinci Cihan Harbi çıkmayacaktı. Hem Türkiye hem de Avrupalılar için bu kadar felaketli neticeler doğuran, adeta ahlaksızlığı ve komünizmin temellerini atan Cihan Harbi'ne mani olmak az şey midir diyor. Komünizmin temelini İttihatçılar mı attı?
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinin Bolşevik devrimine olumlu katkısı olduğunu söylemek tabii ki mümkün. Böyle bakınca Osmanlı Devleti'ni savaşa sokan hükümetin başında İttihatçılar olduğuna göre Bolşevik devrimine dolaylı da olsa bir katkıları olmuş. Nihal Atsız Soğuk Savaş dönemini yaşamış, Türkiye üzerindeki Sovyet tehdidini de hissetmiş biri olarak komünizmden çekinmesi, onu kötülemesinde kendince haklı. Ama Birinci Dünya Savaşı'nın son günlerine, milli mücadelenin başlangıcına gidip meseleye bir de öyle bakalım. Bolşevikler o zaman kötü müydü? Savaşta bizi en çok zorlayan cephelerden biri Doğu'ydu biliyorsun. Ve yüzyıllardır gelen Ruslarla büyük bir düşmanlığımız vardı. Osmanlı Devleti'nin en çok mücadele ettiği dış devletlerden birisi Ruslardı. Bolşevik devriminden sonra Çarlık Rusyası yıkılınca Rusya savaştan çekildi bildiğin gibi. Daha sonra Anadolu işgale uğradığında savaştan çekilen Bolşevikler Ankara'daki Mustafa Kemal hükümetine ve milli mücadeleye destek verdiler. Başta silah ve maddi yardım olmak üzere. Hatta çoğu kişi bilmez, milli mücadelenin ana unsuru düzenli orduya geçişten önceki Kuvayi Milliye bile Bolşevik etkisiyle kurulmuştur. Nasıl Rusya'da Kızıl Ordu varsa Anadolu'da da onun muadili gibi oluşturulan bir Yeşil Ordu vardır ki Yeşil Ordu'nun da komutanlarından birisi Çerkez Ethem'dir. Hani bu insanların Anadolu'daki iç isyanları bastırmasında, işgal kuvvetlerine vurkaç yapmalarında bayağı faydaları görülmüştür. Düzenli orduya geçince bunlar lağvedildi. Böyle bakınca 1920'ler için komünizm çok da kötü sayılmaz. Ama sonrasında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş'ın başlamasıyla, Sovyetlerin güç kazanmasıyla Türkiye için tehdit olması komünizm de Türkiye için tehdit olarak görüldü. Yani Atsız'a burada hem katılmakta hem de katılmamaktayım. Milli mücadele konusunda katılmıyorum ama Soğuk Savaş dönemi için %100 katılıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Atsız bir yerde diyor ki onlar ne feci mahluklardır ki hürriyet ve adalet çığırtkanlığı ile sürüleri peşlerine taktıkları halde iş başına geldikten sonra istibdadın koyusunu ve zulmün en asını yaptılar. Sence İttihatçılar despot muydu? Sultan Hamid gibi baskıcılar mıydı?
İttihatçılar tabii despottu. Burada hiç klasik anlatılara girip gazeteci suikastlarına vesaire bahsetmeyeyim. Bizim tarihimizde sopalı seçimler diye bir seçim var. İttihat Terakki despotizmin en büyük örneklerden birisi bence. Meşrutiyet ilanından sonra biliyorsun meclis açılıyor ve partili sisteme geçiyoruz. 1911'de bir ara seçimler yapılıyor. Bu ara seçim İttihat Terakki karşıtı Hürriyet İtilaf Fırkası kazanıyor. Bunun peşine 1912'de yapılan ara seçimleri İttihat Terakki ne olur ne olmaz diye seçimi şiddet yoluyla kazanma yoluna gidiyor. İnsanlara zorla İttihat Terakki'ye oy verdiriliyor. İttihatçılar 1908 devrimini yaptığında memlekette bir özgürlük, rahatlık havası oluştu ama hemen çok kısa bir süre sonra 31 Mart vakasının başlamasıyla ve bu vaka bastırıldıktan sonra bu hürriyet havası da bitti ve İttihat Terakki de kendisine karşı her seste yumruğunu masaya indirdi. Hem de sert bir şekilde.
Sonuç olarak sert bir yönetim anlayışları vardı diyorsun.
Öyle. Sen ne düşünüyorsun? Sen düşüncen ne mesela bu konuda?
Yani Sultan Hamit'le kıyaslarsak açıkçası ikisinin dönemi de belli derecede istibdat dönemi diyebiliriz.
Ya diyebiliriz ama mesela ben Sultan Abdülhamit'te muhalif olmayı daha konforlu buluyorum. Çünkü en fazla sürgün edilirsin. İttihatçılar direkt adam vurup öldürür yani.
Tabii İttihatçılar bu konuda daha gözü kara davranıyor. Zaten Atsız da bundan bahsediyor. Bir yerde diyor ki manzarayı iyi kavra, dili kuruntulu şüpheci fakat aynı zamanda hamiyetli, vicdanlı ve siyasi dehaya malik bir kral, bir imparator. Sultan Abdülhamit'ten böyle bahsediyor. Sultan Abdülhamit dediği gibi biri miydi gerçekten?
Buradaki kuruntu ve şüphe Abdülhamit'in tahtı kaybetme korkusundan kaynaklanıyor. Siyasi dehasının çoğunu da tahtını muhafaza etmek için kullanmıştır diyebiliriz. Ben şahsi olarak devlet adamı penceresinin dışında düşündüğüm zaman bir empati kurmaya çalışsam Sultan Abdülhamit'i kendince haklı bulurum. Çünkü kendisinden önce tahta çıkan iki isim tahttan indirilmiş. Bunlar kimdi? Amca Sultan Abdülaziz ve abisi 5. Murat. 5. Murat tahta indirildikten sonra Sultan Abdülhamit tahta vekaleten çıkmıştır. Bu pek bilinen bir şey de değildir ama Sultan Abdülaziz'i indiren junta 5. Murat akıl sağlığını kaybedince o iyileşene kadar Sultan Abdülhamit'e tahta vekalet etmesi şartıyla onu padişahlığa getirmiştir. Sultan Abdülhamit ise tahta çıkınca fırsatını bulur bulmaz meşrutiyeti lağvedip bu cuntayı da etrafını uzaklaştırmıştır. Ama iktidarı boyunca da tahta indirilme korkusu devam etmiştir. Bu sebeple de şüpheci evhamlı bir ruh haliyle hayatını devam ettirmiş. Tüm hayatı anksiyete ataklarıyla geçmiştir diye tahmin ediyorum.
Bizim de hayatımız belli dönemlerde anksiyeteyle geçti. Düşünen insanlar böyle kaygı bozukluğuna yakalanabiliyor.
Maalesef ki
Ben de katılıyorum aslında. Tabii işte dediğin gibi atalarının uğramış olduğu olaylar. Tarihten iyi anlayan bir insandı. Tarih bilen bir insandı.
tabii hem tarih biliyor hem de yakın örneği de var.
Gözünün önünde olanlar, aynen öyle. Gözünün önünde olanlar, yakın örnekler dediğin gibi onu kuruntulu, şüpheci yapıyor. Ama tabii ki hamiyetli, vicdanlı bir insan olduğu da tarihte bir gerçek.
Gerçek çok merhametli olduğundan bahsedilir.
Evet, son bir soru sorayım, seni de fazla yormayalım. Bir yerde Atsız diyor ki, netice meydanda küfürlerle ve iftiralarla yerin dibine geçirilen iki kişinin haklı olduğunu zaman ispat etti. Ya hürriyet kahramanları, onlar meydanda yok. Burada Selim Pusat'ın yüzü değişti. Çünkü onlar zaten yoktu. Onlar hiçbir zaman yoktu. Çünkü yanlış ve yalan davalar daima parlak gözükür. Fuhşun felsefesini yapmak, namusun müdafasını yapmaktan daha kolay olduğu gibi. Hürriyet kahramanları hakkındaki bu eleştiriye ne dersin? Biraz ağır olmamış mı?
Tam ben diyecektim sana çok ağır değil mi diye. Sonuçta bunlar çok namuslu kişiler. Bugün hürriyet kahramanı diye andığımız kişiler. Hayatlarını incelediğimizde namus kerane mi derlerdi eskiler?
Öyle bir söz vardı, evet.
O şekilde tanımlayabileceğimiz isimler. Yani siyasi karakterlerin dışında söylüyorum. Hürriyet kahramanları niye yoktu? Bu sorduğum birinci sorunun cevabı aslında. İttihat Terakki'nin kendini anlatacağı bir durum olmadı, bir zemin oluşmadı diye. Sonrasında Cumhuriyet dönemin yeni rejimin tarihçileri bu konulara pek girmedi. Ben bile lisans eğitiminde Meşrutiyet döneminin dersini görmedim. Ama gördüğün gibi son dönemde İttihat Terakki üzerinde tarihçiler bayağı eğilmeye başladı. Bu Hürriyet kahramanların hikayesi yazılmaya başladı. Biliyorsun reklam yapmış gibi olmuyor. Hürriyet kahramanlardan birinin de hatta adı hiç bilinmeyen birinin hayatını ilk ben yazdım. Ohri Eyüp Sabri'nin. Hatta kitabımızda gösterelim böyle.
Kitabın da reklamını yap yani.
Yani Hürriyet kahramanları ortada yoktu ama işte çıkartmaya başladık. Niyazi ve Enver biliniyordu ama Eyüp Sabri'nin de onlardan hiç geri kalmadığını, hatta Meşrutiyet ilan edilmesine daha büyük rol olduğunu bu kitapta anlattık. Merak edenler okuyabilirler. Mavi Gök Yayınlarından çıktı. Hürriyet Kahramanı Ohri Eyüp Sabri Akgöl isimli kitabı. Videonun altında da linkini bırakırız. Atsız'ın duygusal bir şekilde eleştirdiği bu insanların hayatları öyle ağır eleştirecek şekilde değildi. Gayet büyük mücadele insanlarıydı bu kişiler. Onlar hakkında bilgisi olmayanlar da bu kitapları okudukları zaman detaylı bilgi edinebilirler. Bize hak verirler. Bu kanalda da Eyüp Sabri ile ilgili bir video çekmiştim. Onu da kart olarak ekleyeyim videoya. İzlemek isteyenler oradan ulaşabilirler.
Kardeşim güzel bir soru cevap yayını oldu. İnşallah devamı da gelir. Bu bir başlangıç olsun.
İnşallah. Buraya kadar dinleyen herkese de ben teşekkür ederim. Sana da çok teşekkür ederim eşlik ettiği için. Bugün soru cevap oldu ama ileride daha çok sohbet tarzında da videolar yaparız.
Ne demek kardeşim?
Bu böyle bir girizgah olsun.
Tabii ilk yayın olduğu için bu konuda bir acemiliğimiz olmuş olabilir. Onları da görmezden gelmenizi rica ediyoruz.
Bu yani yavaş yavaş alışıyoruz diyelim.
Aynen öyle.
Daha güzel içeriklerde inşallah tekrardan bir arada oluruz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu da beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.